Dünyanın en zeki adamı canlı yayında rezil olmak üzereydi. Tarihin belki de en önemli teknoloji lansmanı. Milyonlarca insan canlı izliyor ve Steve Jobs dünyayı değiştirecek o telefonu eline alıyor. Steve internete bağlanacak ama o da ne? İnternet çalışmadı. Canlı yayında binlerce kişinin önünde tam bir sessizlik oldu. Normal biri olsa özür diler, sahneden inerdi. Ama o Steve Jobs'tı ve sorunu bir saniyede anladı. Sorun telefon değildi, salondaki yüzlerce Wi-Fi ağıydı. Ve Jobs'ın yaptığı şey liderlik dersi gibiydi. Herkese döndü ve şu cümleleri söyledi.
Because there are 570 Wi-Fi base stations operating in this room. We can't deal with that. So we either turn off all the stuff and see the demos, or we give up and I don't show you the demos.
Evet, yanlış duymadınız. Binlerce rakip firma çalışanına, gazeteciye ve izleyiciye canlı yayında emir verdi. Eğer yapmazsanız demoyu göstermem diyerek tehdit etti. İzleyiciler başta şaşırsa da herkes cihazlarını kapattı ve sunum kusursuz bir şekilde devam etti. Bu olay bize şunu gösterir. Bazen en büyük krizler en büyük güç gösterilerine dönüşebilir.